Onun için
Şu da olabilir mi hocam? Şu da olabilir hocam. Yani biz elimizde bir Kahramanmaraşspor ürünü var. Biz bu ürünü satamıyor muyuz hocam? Yani siz demin ne güzel bahsettiniz. Avrupa'da adam bunu alıyor. Hani Kahramanmaraşspor'un maçları alışkanlık haline gelmedi hocam. Niye gelmedi Kahramanmaraş'ta?
bilmiyorum. Ee, ya e, ya beklentiler fazla oluyor ama beklentiler fazla. Bak şimdi kulüplerde her şeyi başkanlar Ahmet, Mehmet ben bilirim ne yaparsa olmaz. Marketing diye bir şey vardır. Kulüplerin marketing bölümü vardır. Basın bölümü vardır. Bu bölümler ayrıdır. Bu bölümlere başkan, as başkan karışmaz. Bunlar sadece planlamalarını başkanların önüne gelir, yönetim kuruluna tartışılır, konuşulur. Marketingin bir başkanı vardır. E, basın danışmasının bir e, başkanı vardır. Onlar yönetimlerde istişare halinde gelirler. Ama her şey ben biliyorum diye. Ben şimdi abi benim marketingde benim işim yoktur ki. Anlamam. Ha anlarım, şöyle anlarım. Sunumları söylerim, yaparım. Onlar yaparlarsa yaparlar, yapmazlarsa yapmazlar. Dışarıda gördüklerimi, ettiklerimi sunmaya çalışırım. Ama bu bölümler ayrı bölümlerdir. Her şeyi de ben bilirim diye olmaz. İnsanları dinleyeceksin, toplantıları. Ha şimdi orası tabii farklı, orası farklı bir yönetim tarzı var. Başka kulüplerde farklı yönetim tarzları var. E onun için iki yakan bir araya gelmiyor. E nasıl olacak yani? Şimdi ben sen söylediğin gibi satamıyorsun diyorsun. E satamazsın abi. Senin planlaman olması lazım. Ya koskocaman bir milyon üzerinde bir şehirden bahsediyorsun. Ya ilçe takımları Süper Lig'de oynuyor. Ayıp ya.
Aynen. Hocam cazip, cazip hale getirmek lazım hocam.
Ayıp yani. Cazip hale gelmesi için bu cazibiyetini de cazibiyeti de e, farklı e, insanların yönetim kuruluna alıp onlar o branşlarda atıyorum şimdi tekstilde nedir? E, Maraş bir numara Türkiye'de değil mi?
Evet hocam. Hocam tekstile girmeyin. Zaten dondurma dünyanın sayılı ülkelerinden bir tanesi.
Şimdi onu şunu anlatmak istiyorum. Bu e, formalarla bilmem nelerle sen kendin üretebilirsin bunu. Onun en e, kimdir e, en iyilerinden onu alıp yönetim kuruluna sokarsın. Adam da o işte ürünleri pazarlamasını yapar sana. Yani bu marketing olayları farklıdır. Bir sürü şeyler yapılır. E, ama bunların başında da e, farklı insanlar olması lazım. Hep başkan olacak yok değildir. Başkan farklıdır. Futbolu yöneten başkan olmaz. Başkan tamam sen yöneteceksin, her şeyin başındasın ama sen de her şeyi bilemezsin. Senin de sevk ve idarelerde farklı yönlerde olacaksın. Bir futbol aklın olacak. O futbol aklının onun altında o futbol aklı olan kişi altını kuracak.
Ya bunlar çok profesyonel.
Aynen.
Belki ben biraz biraz fazla profesyonelce düşünüyorum. Orada olmayan o, o, olmayacak şey. Yani oradaki o zihniyetle, o zihniyetle, o futbol aklınla e, yapmak biraz zor gibi gözüküyor.
Hocam başarı da.
Yani biraz perspektifinizi geniş tutacaksınız. Tamam, başkan e, yurt dışı background'ı falan var, dışarılara gidiyor ve oraları görüyor. Ama bunu, bunu da ben kendim yaparım derse, her şeyi ben yaparım derse olmuyor. Şu ana kadar daha farklı bir e, politika izleyebilir, futbol politikası izleyebilirdi, transfer politikası izleyebilirdi. Hatta daha farklı e, futbolla fazla haşır neşir değil ama e, marketing yönünde, sponsorluk yönünde e, daha farklı bir icraatlar yapardı. Şimdi en baba sponsoru kim orada? Pisero değil mi?
Evet hocam.
Kahramanmaraş. Pisero.
Evet.
E, Allah razı olsun, benim de sponsorumdu Pisero.
Evet hocam.
E, şeyde A Spor'da e, son sayfanın da e, sağ olsun Uğur kardeşimiz e, oranın da sponsorluğunu, ama bir tek onunla olmaz ki. Daha farklı bir sponsorluk lazım.
Ama hoca şimdi bak hocam şunu söyleyeyim. Yani Uğur Bey'den bahsettiniz. Uğur Bey şu anda gördüğünüz gibi sponsor oluyor, A Spor oluyor, Maraşspor oluyor. Ama Kahramanmaraşspor hiçbir yere sponsor olmuyor hocam. Yani Kahramanmaraşspor'un da kendi bütçesinden sponsor olması gerekmiyor mu?
Onu Orhan, e, onu neden olmamasını Kahramanmaraşspor'u yönetenlere e, başını iki elin arasına alacaklar, düşünecekler. Neden? Neden oradaki insanlar o kadar e, markalar var? Çok büyük markalar var. E, dünyaya nam salmış markalar var. Türkiye'ye nam salmış markalar var. E, ve Kahramanmaraşspor, Kahramanmaraş'ın e, en başta gelen e, bir markası. Tamam, Madolar, Modolar falan var ama yani Kahramanmaraşspor'da oranın en büyük markalarından başında gelenlerden. Yani bunların e, yani şöyle söyleyeyim, biz istemiyoruz ki acizleri oynamasını.
Evet.
Biz istiyoruz aktif oynamasını istiyoruz Kahramanmaraş'ın. Kahramanmaraşspor'un. Yani e, en kötü oradan çıkıp da e, yukarıdaki bir üst lige çıktığın zaman her hafta seni televizyonlarda izleyelim. Görsellerde ol. Devamlı senin ismin zikredilsin, şehrin zikredilsin. Oralara insanlar gelsinler. Tamam, belki şampiyon olan olmayabilirsin P T T Ligi'nde. Ama oranın o çemberini, işte hareketliliğini sağlamak lazım. Ama hep kısa düşüncelerle, kısa döngülerle onlarla gidiyorsun.
Hocam aslında biz artık bıktık yani yaz aylarında televizyonlarda Maraş'ın isminin geçmesinden bıktık hocam. Maraş'ın ismi televizyonda sadece yaz aylarında geçiyor hocam. Kışın geçmiyor.
Niye?
Hocam dondurma çıkıyor işte bilmem bir şey Maraş'ın, bilmem bir şey Maraş'ın.
Neden? Sen de yazıştık.
Maraş'tan gelen dondurma lezzeti.
<laughs> Sen de yazıştık. Sen diyorsun ki dondurma ayı daha başlamadı. Ya öyle bir şey var. Dondurma yaz kış yenir ya.
Hocam biz bizim şeyimiz var. Yani ben Mayıs ayında dondurma yerim. Ee, Eylül'de bırakırım hocam.
Aniler ya. Dondurma, dondurma yaz kış yenir ya. Bir şey.
Hocam.